Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu güzel kolye modelinin nasıl yapıldığını çalışacağız hanımlar. Halhal ve küpe olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle detaylı olarak göstermek istiyorum. Bakın kapamasını bit kapama yaptım. Eğer sizin elinizde bit kapama yoksa buraya beş altı tane boncuk alıp halka yapıp o şekilde kapamasını takabilirsiniz. Rengarenk çiçekler yaptım. Siz isterseniz çiçekleri tek renkte kullanabilirsiniz. Bir de minik halhal yaptım hanımlar. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerim ipe dizi kum boncuk, düzgün kesim. Siz on bire sıfır kum boncuk da kullanabilirsiniz. Kopmaz boncuk ipi, boncuk iğnesi, istediğiniz bir adet kapama aparatı. Papağan kapama tercih edebilirsiniz. Söylediğim gibi bit kapamanız yoksa halka yapıp direkt papağan kapamayı ya da elinizde olan başka bir kapamayı oraya takabilirsiniz. Şimdi beş tane kum boncuğumu alıyorum. Şöyle göstereyim. İpimin altına iniyorum. Buraya hemen iki adet düğümümü atıyorum. Alt kısımda bir beş on santim kadar ip bırakın. Bu orta kısmı sağlamlamak için kullanacağız daha sonra. Bakın. Yanımdaki iki boncuktan geçerek düğümümden uzaklaşıyorum. iki tane yeşil, üç tane sarı, sarı çiçeğimin rengi hanımlar. iki tane yeşil boncuğumu alıyorum. Bakın ipim buradaki boncuktan çıkmış. Hemen yanımdaki boncuktan geçiş yapıyorum. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. İpimin çıktığı siyah boncuğun üzerindeki iki tane yeşil boncuktan yukarı çıkıyorum. Sıkı tutalım. üç tane sarı, iki tane yeşil boncuk alıyorum. Orta kısımdaki bütün boncuklarım bitene kadar artık hep bu şekilde alacağım. üç sarı, iki tane yeşil. Bakın hemen yanımdaki boncuktan giriş yapıyorum. Sonra bu siyah boncuğumun üzerindeki iki tane yeşil boncuktan yukarı çıkıyorum. Yine üç tane sarı, iki tane yeşil boncuk alıyorum.
Hemen yanımdaki siyah boncuktan geçiş yaptım. Bu geçiş yaptığım siyah boncuğumun üzerindeki iki tane yeşil boncuktan yukarı çıkıyorum. Yine üç sarı, iki yeşil alıyorum. Bakın, görüntüm bir netleşsin. Şuradaki siyah boncuktan geçiş yapıyorum. Yine ne yapıyoruz? Şurayı hanımlar sıkı tutun. Gevşek bırakmayın. Sonra buradaki iki tane yeşil boncuktan yukarı çıkıyorum. Şöyle boncuklarımı biraz yaklaştırayım. üç tane sarı, iki tane yeşil boncuk alıyorum. Şuradaki siyah boncuktan geçiş yapıyorum. Ve bu siyah boncuğumun üzerindeki iki tane yeşil boncuktan yukarı çıkıyorum. Görüntüm bu. Şimdi üç tane sarı boncuk alıyorum. Bakın burası önemli, dikkat edin. Şuradaki iki tane yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Sonra buradaki bir tane siyah boncuktan daha geçiyorum hanımlar. Bundan sonra buradan üç siyah boncuktan daha ilerleyeceğiz. Bu, bu modelimizin en önemli püf noktası. Bunu yapmazsanız modeliniz düzgün durmuyor. bir, şöyle iki ve şöyle üç. Sonra şuradaki iki tane yeşil boncuktan yukarı çıkıyorum. Şimdi modelimizin orta kısmı bitti. Kenarları yapıyoruz. Bir tane siyah boncuk aldım. Hemen yanımdaki sarı boncuktan geçiş yaptım. üç tane sarı boncuk alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. Yanımdaki sarı boncuğu atlıyorum. Diğer sarı boncuktan geçiş yapıyorum. Aralara ne yapıyoruz? Yine bir tane siyah boncuk yerleştiriyoruz.
üç tane sarı boncuk alıyorum. Yanımdaki bir tane sarı boncuğu atlayıp diğer boncuktan geçiş yapıyorum. Şuraları mutlaka düzelterek gidin hanımlar. Daha sonra düzeltme şansınız olmaz. Model güzel durmaz. Bir tane siyah boncuk aldım. Hemen yanımdaki sarı boncuktan geçiş yapıyorum. Bütün yapraklarımız bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Ben hemen hızlıca tamamlayayım. Son kez üç tane sarı boncuğumu alıyorum. Bakın buradaki sarı, siyah ve sarı üç boncuktan geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz hazır. Birkaç boncuk daha ilerleyelim. Hem sağlamlamamızı yapalım hem de aralarda minik minik düğümler atalım. Çiçeğimiz uzun ömürlü olsun. Bakın şu şekilde minik minik düğümler. Şu hanımlar, arkada bıraktığımız ipe de iğnenizi takın. Sadece siyah boncukların içinde bir tur atın. Bu ipinizi de kesin, hafif de çakmak değdirin ve çiçeğimiz hazır. Şimdi hemen kolyesinin yapımına geçelim. Şöyle ipimi aldım. Bir tane sarı boncuk alıyorum. Söylediğim gibi sizin elinizde bit kapamanız yoksa burada yedi tane boncuk alın. Bir halka yapın. Tam ortadaki dördüncü boncuktan çıkış yapın. Ve istediğiniz kapamanızı o halkanın içine takın.
İki tane düğümümü attım yine. İçinden geçtim sağlam olsun diye fazla kısmını hemen kesiyorum. Hafif de çakmak değdiriyorum. Şimdi kapamamı aldım. Bakın bit kapama. Ortasındaki halkadan hanımlar geçiriyorum iğnemi. Ve şu şekilde kapatıyorum. Daha sonra pense yardımıyla da sağlamlayabilirsiniz. Bakın kapamamız hazır. Şimdi buraya doksan tane kum boncuk alıyoruz. Ben zaman kaybetmemek için daha önceden hazırlamıştım. Şöyle göstereyim. doksan tane burada kum boncuğum var. doksan tane kum boncuğumuzu aldıktan sonra bir yeşil, bir siyah, bir yeşil, üç kum boncuk alıyoruz. Şu aralardaki desenli kısmı yapıyoruz. Sonra on tane kum boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın on tane kum boncuğumu aldım. Yine ipimin altına iniyorum. Ve buraya çiçeğimi ekliyorum. Şuradaki tepedeki boncuktan hanımlar herhangi bir yerden giriş yapıyoruz. Bakın çiçeğimiz burada. Şimdi yine on tane siyah kum alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın. Bu sayıları kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben aralarda toplamda yirmi üç tane boncuk kullandım. on siyah, bir yeşil, bir siyah, bir yeşil, üç tane. Sonra tekrardan on siyah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ve sonra ne yapıyorum? Yine buraya çiçeğimi bakın şöyle tepesindeki bir boncuktan giriş yaparak buraya ekliyorum. Bu şekilde hanımlar istediğiniz sayıda e, boncuk, e, çiçek yapabilirsiniz. Ben altı tane yaptım. yedi de olur, on da olur. Şimdi ne yapacağız? Tekrardan on siyah kum, bir yeşil, bir siyah, bir yeşil, üç tane kum. Sonra tekrardan on tane siyah kum alacağız. Aynı şekilde çiçeklerimizi ekleyerek devam edeceğiz. Şöyle kolyemden göstereyim.
Ben altı tane yaptım bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Söylediğim gibi yedi yapabilirsiniz, on yapabilirsiniz. Sonra tekrardan hanımlar on tane siyah kum, bir yeşil, bir siyah, bir yeşil, üç tane kum ve bu kısımda yine doksan tane kum boncuk dizdim ve kapamamı yapıp kolye modelimi tamamladım. Şimdi bu kısma bit kapama nasıl takılacak hemen onu da göstereyim. Biraz boncuk alayım. Bakın bit kapamamızı takarken şu şekilde bit kapamam. Bu sefer dıştan içe doğru takıyoruz bu kısımda. Özellikle takıya yeni başlayan arkadaşlar bunun nasıl takılacağıyla ilgili çok soru soruyorlar. Daha önce bir modelimizde de çalışmıştık sizlerle. Yine bir tane sarı boncuk aldım. İpimin altına iniyorum. Burada da boncuğumun içinden birkaç kez geçeceğim. Şöyle dikkat edin. Çok aralıklı olmasın. Bir kere geçtim. Birazcık aşağı indiriyorum bunu. Bol kalmaması için. Ee, bir de şunu burada söylemek istiyorum. Eğer çok sıkı yaparsanız daha sonra bu kısımdan kopar ipiniz ve e, emeğinize yazık olur. Çok bol da bırakmayın hanımlar. Bu kısımda çok sıkı da yapmayın. Bakın sonra ne yapıyorum? Bu yine bit kapamamın halkasından geçiş yaptım ortasındaki delikten. Kum boncuklarımın içinden ilerledim. Elimle bit kapamamı kapatıyorum. Pense yardımıyla daha sonra sağlamlayabilirsiniz. Mutlaka bu tarafa doğru hanımlar gidin. Ee, hem sağlamlama yapmış olursunuz, hem de ipinizi o şekilde boncukların arasından e, geçerek yok etmiş olursunuz. Şöyle halhalımı da göstereyim. Bakın bir de böyle tatlı halhal. Şu kısımda yine alayım. Şu kısımda şuraya kadar on beş kum boncuk aldım. Yine bir yeşil, bir siyah, bir yeşil kum, on kum boncuk, çiçek ve bu kısım aynı zaten kolye ile. Bu şekilde yaptım hanımlar. En sonda da on tane siyah kum, bir yeşil, bir siyah, bir yeşil kum. Bu kısımda yine on beş, on beş tane kum boncuk alıp halhal modelimi de tamamladım. Küpesi de çok güzel olur bu modelin. Ee, bu güzel bir çiçek modeli hanımlar. Benim tasarımım.
Özellikle motif satışı yapan e, takı, takıcı arkadaşların yapıp satabileceği bir model oldu. Ben çok beğenerek çalıştım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.